Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Focus 1. Test konuğumuz olan aracı Ankara Acun Motors'tan temin ettik arkadaşlar. Yusuf abiye çok teşekkür ediyorum. 124'ü aldıktan hemen sonra Yusuf abi birkaç fotoğraf attı. Elimde bir 30.000 kilometrede Focus var dedi ve koşarak buraya geldim. Hakikaten muhteşem kondisyonda, muhteşem temizlikte bir Focus 1 ile birlikteyiz arkadaşlar. Araç 2000 model ve ambiyante donanım paketine sahip. Bu otomobilin dünya üzerinde 1.4, 1.6 ve 1.8 benzinli, ha bir de 2.0 benzinli motor versiyonu var. Bunlar Zetec motor ailesine ait olan motorlar. Zetec SE diye adlandırılıyor bu otomobilin üzerindeki 1.6 litrelik benzinli motor. Bu motor 100 beygir güç ve 143 Nm tork üretiyor. Aracın ağırlığı 1200 kilonun biraz altında ve sıfırdan 100 km hızlanması da 12 saniye civarında arkadaşlar. Çok ağır olmayan bir otomobil, çok dinamik olan bir otomobil ve gerçekten de dönemine damgasını vuran bir otomobil. Bu otomobil Focus'un birinci nesli ve 1998 yılı ile 2005 yılı arasında üretilen bir model arkadaşlar. 5 ileri manuel ya da 4 ileri klasik tip otomatik şanzımanla satın alabiliyordunuz o dönemler bu otomobili. Rengi de çok az bulunan bir renk. Ben genelde bunu tek kapı versiyonlarında görüyorum. Hem az bulunan rengiyle hem de çok az bulunan kilometresiyle güzel bir video olacak. Hatıra kalsın video serimizin unutulmayacak otomobillerinden bir tanesi olacağını düşünüyorum. Çünkü bu otomobil 30.000 kilometrede. Bu otomobil ambiyante donanım paketine sahip, bir de güvenlik paketi var. Güvenlik paketi olunca sağ ön airbag'i ve ABS'si oluyor arkadaşlar. Güvenlik paketli versiyonlar önemli çünkü ABS gerçekten önemli. Bir de 350 litre civarında o dönem için gayet güzel bir bagaj hacmi var bu otomobilin. Şimdi önden başlayalım. Ön tarafta burada üçgen formlu aydınlatmaları görüyorsunuz. Yine ortada küçük bir panjurumuz var. Ortasında bir Ford logosu var. Bu Ford logosunu açtığınız zaman dönemin Ford'ları öyleydi. Buradan kaputu açabiliyorsunuz. Burada bir kilidi var. Bu logodan anlayabiliyorum ben bu arabanın orijinal olduğunu. Bakın şimdi. Bak bunu hiçbir Ford'da bulamazsınız. Şu yerine oturma hareketi var ya, bu genelde kayar. Hakikaten kaputunun bile çok az açıldığı belli bu otomobilin. Şöyle bir anahtarımız var arkadaşlar. Bu anahtarlar da oldukça temiz, düzgün. Şuradan sokup önce sola sonra sağa çevirdiğinizde aracın kaputunu bu şekilde açabiliyorsunuz. Kaputu açtığımda hayatımda ilk defa bir Zetec motorun yağsız, damlacıksız ve LPG'siz bugüne kadar geldiğini gördüm diyebilirim. Burası oldukça düzgün ve kondisyonu güzel. Zaten soğutma suyunun kabına falan baktığınız zaman da bunu anlarsınız arkadaşlar. Hakikaten çok düzgün. Fren hidroliğinin kabı da yine gayet düzgün bir şekilde gözüküyor. Şimdi burada 4 silindirli benzinli atmosferik bir motor yer alıyor ve LPG hiç takılmamış. Bu muhteşem güzel bir detay. Çünkü LPG'de bu otomobil zaman zaman farklı arızalar verebiliyor. Kaputta bir amortisör yok ve kaputun üzerinde de bir tane yalıtım keçesi yer almıyor maalesef. Şöyle yan tarafına geçtiğimde bakın burada dodiklerin etrafında böyle kesik çizgiler var. Bu kesik çizgiler gerçekten güzel gözüküyor. Bu tarafta da yer alıyor. Sağ tarafta bir benzin depo kapağı var. O da anahtarla açılıyor. Bu donanım paketinde kapı açma kolları, yandaki kuşaklar gövde renginde gelmiyor ama bunun bir de GIA versiyonları var. Onlar daha dolu. Arkasına geçtiğim zaman arkada arkadaşlar burada yukarı yerleştirilmiş stop lambaları oldukça sportif duruyor. Aracın gerçekten yumuşak bir hatlı tasarım var ama o Yumuşaklığın içerisinde de köşeli hatlar var. Farklı bir tasarımı var. O dönemde başka hiç markada bulamayacağınız bir tasarım dili bence bu. Şöyle arkasına gelelim. Bagaj kapağını bir açalım isterseniz. Bagaj kapağını anahtarın üzerinden açabiliyorsunuz ya da içeriden. Buradan anahtarın üzerinden kilidini açıyorum veya buraya anahtarı kendiniz de sokup açabilirsiniz. Burada oldukça düzgün duran bir bagaj alanımız yer alıyor arkadaşlar. Burası hakikaten muhteşem düzgün duruyor. Bakın burayı kaldırdığımda alt tarafında etiketleri dahi hala duruyor. Yine alt tarafta da ilk stepnesi yer alıyor bu otomobilin. İlk stepne önemli, bence tarihi bir değeri var abi. Hiç kullanılmadan bugüne kadar kalan bir stepne bu. Bu bagaj tabanındaki keçe de hakikaten kalın abi. Bakın şuraları görüyor musunuz? Ya şu köşeler falan tertemiz güzel duruyor. Aydınlatması da şu sol üst taraftadır bu otomobillerin. Kapağı kapatalım ve arkasına doğru geçelim. Vallahi gayet güzel hissiyatları var. Bakın kapı yüzleri abi, yani eski Toyota Corolla'lardaki gibi dokusu çok güzel. Kendisi sert ama kaliteli. Şu kumaşı görüyor musunuz? Muhteşem güzel. Hala sıfır gibi duruyor. Şurası da çok hafif yumuşak arkadaşlar. Arka camlar bu donanımda manuel. Bakın burada zemin tabanına bakalım mesela. Şuralar falan hala da sıfır gibi duruyor arkadaşlar. Koltuklara geldiğim zaman iki tane kafalık var bu koltuklarda ve koltukların kumaşları da muhteşem güzel gözüküyor ve çok kaliteliler. Yeni otomobillere göre gerçekten çok kaliteliler. İçerisine bindiğimde bakın 4 tane tutamaklar, askı aparatları, şu kuşak için ayrıca bir kaplama var. Bu da gerçekten güzel gözüküyor. Genelde bunu premium otomobillerde görüyorum ben. Ayarlı emniyet kemeri mandallarımız yer alıyor burada. Küçük bir şaft tüneli var ve üzerinde bir tane küllük yer alıyor. Araçta diz mesafesi şöyle. Ben önde rahat otururken baş mesafesi de bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi ön tarafına geçeyim. Önde kapı hissiyatları gerçekten güzel. Abi bu da bir fetiş. Bak her arabanın kapı hissiyatını ben çok merak ederim. Burada yine aynı kaplamalar yer alıyor. Ön iki camımız otomatik açılıp kapanıyor arkadaşlar burada. Şuralar yine çok yumuşak değil ama kaliteli. Bak bu kaplama şu alt tarafta da devam ediyor. Şu şekilde küçük kapı içi gözleri de var. Koltuklara geldiğimiz zaman koltuklarımız bu şekilde yine kadife kaplı, oldukça kaliteli. Şuradan ileri geri yapabiliyorsunuz. Şuradan da şöyle çevirerek derinlik yükseklik ayarını bakın şöyle göstereceğim size. Şimdi mesela indiriyorum abi. Ayarlayabiliyorsunuz. İçerisine girdiğimde şuralar yine kapı yüzleriyle aynı malzemeler kaplanmış. Buradan bagaj kapağını açabiliyorsunuz. Far ayarları, havalandırma menfezleri, alt tarafta bir tane tereğimiz var. Ya şu direksiyon temizliğine bir bakar mısınız ya? Burada kadranlarımız var. Kadranlar yine o yıllar Ford'un tüm modellerinde kullandığı kadranlar. Şöyle bir marşına basalım abi. Hemen de çalışıveriyor vallahi böyle zaten, çok güzel. Şurada bir tane şöyle gözümüz var. Şöyle bir tane küllüğümüz var arkadaşlar. Küllüğü de görün. Bu da tertemiz duruyor. Yani yemin ediyorum 124'ü bulmamış olsaydım bu arabaya yeşilleniyordum alacağım diye. Çünkü Focus bende yeri her zaman ayrı olan bir model ve sürüş inanılmaz zevkli olan bir araba. Bu alt tarafta şurada bir saat, dörtlü flaşör tuşu, ses sisteminiz ve klima paneliniz yer alıyor arkadaşlar. Şu aşağıda iki tane bardaklık, 5 ileri vitesin kolu burada. Ne kadar temiz duruyor görüyor musunuz? Gerçekten sıfır gibi. Burada da şöyle güzel bir el freni kolu var. Sağ tarafta bak, görüyor musun ne kadar güzel. Şöyle bir torpido gözümüz var. Yukarıda ışıksız makyaj aynalarımız. Önde tek aydınlatma, otomatik kararma olmayan iç dikiz aynamız yer alıyor. Burada aynalar lüllükle ayarlanıyor arkadaşlar. Bir de Ya bak seslerine bak, çok güzel değil mi? Focus'un iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi kameralarımı bağlıyorum ve hemen sürüşe geçiyorum. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Arabanın içerisine biniyorum. Bu araba satılmış bu arada. Şanzımanın geçişleri, buradaki direksiyonun tepkileri, yani direksiyonun dokunma hissiyatı o kadar güzel hissettiriyor ki. Kesinlikle şunu söyledim kendi içimden. Ya bir otomobilin aşırı teknolojik olması önemli değil. Bunu bazı test videolarında da söylüyorum. Bir otomobilin içerisindeki bütün oyuncakları çıkarın abi. Hepsini çıkarın. Bütün oyuncakları çıkardıktan sonra hala daha o otomobile binmek için can atıyorsanız gerçekten o otomobil güzel bir sürüş makinesidir. Focus da tüm serileriyle, son serisi de güzeldi ama biraz daha dijital hissettiriyordu. Tüm serileriyle, özellikle ilk 3 serisiyle, hatta özellikle birinci nesliyle gerçekten muhteşem hissettiren bir araba ve içerisinde hiçbir şey olmasa dahi Focus 1'i kullanan sürüş anlamında bu arabayı tekrar özler. Ve der ki yani olsa da keşke bir tane kapının önünde dursa, ara ara binsem, tadını alsam. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Bir de bunu böyle yeni tertemiz görünce hakikaten böyle bir içim geçti yani. 124'ü eğer bulamamış olsaydım bu otomobili alacaktım. Kesinlikle alacaktım. Gerçekten çok hoşuma gitmişti. Çünkü bulamayız yani bu kilometrelerde alacaksın, buna gündelik bineceksin. Sana hiç sorun, sıkıntı, problemi aşmayacak. Mekaniği bol bir araba. Bunlarda tabii ki kronik problemler de var ama genelde LPG ile kullandığınız zaman gaz kelebeği tarafında problemler oluyor. Soğutma sistemi tarafında işte yalancı hararet problemi var. Ya onun dışında eskimeye bağlı sorunlar. Çok ciddi problemleri yok. Gerçekten de birinci nesliyle bence damga vuran bir araba bu araba. Hala daha 300 binde, 500 binde, hatta 200 binde zannediyorsunuz ama o arabaların çoğu 300-500 bin kilometrede. Onlarla sorunsuz yol alan bir sürü insan var arkadaşlar. Hakikaten güzel. 30.720 kilometrede bu arada bu otomobil şu an. Focus 1'in içerisinde ilk oturduğunuzda yüksek sürüş, düşük konsol ama ya konsol kaba ama küçük. Böyle çok dikkatinizi çekiyor. O kadar pıtı pıtı hissediyorsunuz ki arabada. Özellikle bu hatchback versiyonuyla ya tam bir böyle sürüş makinesi haline geliyor. Focus'ların arka süspansiyonları da bağımsız geliyor ve onun da sürüş hissiyatı gerçekten güzel. Yol tutuş anlamında hiç yormayan bir makine bu makine. Bak şöyle bir çıkalım abi. Şimdi gazlayacağım zaten birazdan. Yürütelim bir gazlayalım bakalım makine nasıl gidiyormuş, onu da görmüş olalım. Ya bu araba olunca ben açıkçası yola çıkmaktan çok korkmuyorum. Gerçekten her şart altında size hizmet edebilecek güzel bir otomobil ve duygusal bağ duyabileceğiniz bir araba. Yani duygusal bir şeyler hissedeceğiniz bir araba. Ama en nihayetinde bir Focus ve basit bir araba. Baktığın zaman hem öyle hem de böyle. Bunun ikisini bir arada çok fazla yakalayamıyor firmalar. Gerçekten nadir olan otomobillerden bir tanesi bu benim için de. Şimdi bu işin sizin için olan kısmına gelelim. Vites geçişleri tıkır tıkır. Çok güzel yerini buluyor bu vites. Baksanıza abi çok güzel ya. Şanzımanın ayarı çok kolay. Frenlemeleri gayet güzel. O dönemin Ford'larının frenleri güzeldir zaten her zaman. Diğer emsali olan otomobillere göre daha güzeldir. Gerçekten bu otomobilde de öyle ama şimdiki günümüzdeki otomobillerin frenleri falan daha güzel. Ona eyvallah ama o dönem için değerlendirdiğimiz zaman gerçekten Focus'un frenleri gayet güzel. Çok zorlarsanız biraz şişebilir ama o da o dönem için gayet normal bir şeydi.
Şöyle bir kornamız var bu arada. Direksiyonun şekli farklı ama tutması çok güzel. Ya bu kadar farklı tasarımı bir arada çoğu firma o zamanlar sunamıyordu. Ford nadir firmalardan bir tanesi, özellikle bu otomobillere baktığımız zaman. Focus Escort yerine üretilmiş bir otomobil ama tabii unutturmuş bir otomobil. Yani tabii Escort da unutulacak araba değil. O da çok güzeldi ama şöyle hani ya niye Focus geldi, öbür seri daha iyiydi falan diyeni ben hiç duymadım. Çünkü bu otomobil gerçekten çok bambaşka gelmişti ve güzeldi. Şimdi aracın diğer detaylarına geçelim. Yalıtım. Abi yalıtım yol sesi geliyor. Ciddi bir yol yalıtımı yok bu arabada. Rüzgar sesi yaklaşık 100-110'dan sonra geliyor. Bu araba bayağı bir diri. Onunla da etkisi var. Mesela bunun biraz daha böyle yüksek kilometresini falan alırsanız daha kötü gelebilir yalıtımı. Kapı ayarı yaptırın. Bunlarda kapı ayarı önemlidir ve fitillerinize güzel bakın. Fitiller düzgünse her araba için öyle ama bunlarda bir tık daha kalındır fitiller. Güzel oturtulması lazım. Yoksa ses alabilir içerisinde daha fazla. Yol sesi daha çok arka taraftan geliyor arkadaşlar. Rüzgar sesi yani 140'tan 150'den sonra biraz rahatsız edebiliyor, onu söyleyeyim ama ya çok ciddi bir şey yok. Rahatsız edecek seviyesi yok. O dönemin çoğu otomobilde böyleydi yani. Onun da hakkını vermek lazım. Motor sesi abi devir oranları çok yüksek değil bu 5 ileri şanzımanı. Şimdi onu göstereceğim zaten. Motor sesi birazcık erken geliyor uzun yola çıktığınız zaman bu otomobilde. Onun etkisini yaşayabilirsiniz. Mesela şurada yolda boşken bir durayım abi. Şuradan bir gazlayalım değil mi? Dip gaz yaptım. Sardık abi. Ya çok güzel devirleniyor. 4000'den sonra da bir hareketleniyor böyle bu Zetec makine. 80. Ya çok güzel be. 100. Ama hakikaten bayağı diri bir araba. Yusuf abi ya hep böyle tertemiz arabaları buluyorsun. Nereden denk getiriyorsun bilmiyorum. 120 abi araba direkt kapatıyor. Mesela bak 120 kilometre hızda 3100-3200 devirlerde gidiyor bu araba. Yaklaşık 105'lerde 108'lerde de 3000 devir bandında ilerliyor. Hatta geleyim tam 110'da 3000 devirde gidiyor bu araba. Hani 100-110 gidecekseniz sıkıntı yok. Bir de bak abi bu atmosferik makine normalde bu kadar güçlü değil ama 110'dayım. Dip gaz yaptım. Tepkiyi gördüm. 15, 20. Ya LPG var ya gerçekten motoru çok etkiliyor. LPG'siz 130. Bu araba yürüyor abi. Vallahi yürüyor ya. Bak 140'lara geldik. Hakikaten çok güzel yürüyor. Şimdi binince de tekrar dedim ya keşke biraz param olsaydı bunu da alsaydım. Kapının önüne koysaydım. Satmalık değil ya, binmelik. Normal eskittiğimiz arabayı satar değiştiririz senede bir. Bunlar dursaydı diye düşündüm açıkçası şu an. Hakikaten 1.6 falan ama diri hissettiriyor. Ya döneminde bu otomobilleri alıp binenler bence çok şanslılar. Bugün de çok güzel arabalar var ama bunların verdiği hissiyatı vermiyorlar. Yol tutuş gayet güzel. Arabanın totosu yani böyle sana yapışıkmış gibi, tamam mı? Sen neredeysen orada. Burnu acayip dirayetli ve çok güzel yol tutuyor. Direksiyonu hidrolik bunun ama direksiyonda bir yol hissiyatı var. Yolu hissediyorsun bu arabada. Hiçbir Focus neslinde olmadığı kadar çok yolu hissediyorsun. Onun da güzel bir geri dönüşü oluyor. İnsana zevk veriyor. Kullandıkça kullanasın geliyor bu otomobili. Süspansiyonlarımız sert yapıda ama şunu açıkça söyleyeyim. Bu kondisyondaki bir Focus'a daha önce hiç binmemiştim. Bu arabaya bindiğimde orta sertlikte derdim. Ama eskimiş Focus'lara genelde biliyoruz. Onlar da kütür kütür diyorum.
Bunu da öyle hissettirmedi. Bunu açık ve net söyleyeyim. Orta sertlikte hafif de konfor veren bir süspansiyon hissiyatı aldım bu otomobilin süspansiyonunda. Yakıt abi şehir içinde 10 litre, şehir dışında 6-7 litre civarında yakan standart bir 1.6 atmosferik motordan bahsediyoruz. Parçaları da pahalı olmayan bir otomobilden bahsediyoruz. Yani bu arabanın eskisini de alsan yaptır yaptır bin ama tabii çok eski yıpranmış bir Focus alırsan çözemeyeceğin sorunların olabilir. Çünkü insanlar bu arabalarla çok oynuyorlar. Özellikle binen insanlar çok böyle para harcamak istemiyorsa arabaya alıyorlar, oraya ekleme, buraya sekleme, buraya bir punto, şuraya bir vida atıyorlar. Ondan sonra çık iş içinden çıkabilirsen. Ustalar için de zor oluyor abi. Adam ne yapsın? Sen 50 tane el gezmiş. 50 tane 50 farklı yerde 50 farklı uygulama yapılmış arabaya. Yani onda çok yapacağı bir şey yok ama bunlar oluyor, yapacak bir şey yok. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Yusuf abiye çok teşekkür ediyorum. Bugün de yüzümüzü güldürdü bu arabayla birlikte. Hakikaten çok güzel bir arabanın videosunu yapmış olduk arkadaşlar. Görüşmek üzere.